Merhabalar, merhabalar benim güzel hanımlarım. Biliyorum siz de beni bekliyorsunuz. Size bugün çok güzel tariflerle geldim. Saç bakımında en önemli malzemelerden biri, eskiden bu yana vazgeçilmez e, tarihiyle, vazgeçilmez e, adetleriyle kınamız var bugün. Bu kınayı biz o kadar bugün güzel zenginleştireceğiz ki sadece e, saç dökülmeye karşı değil, saç bakımı, saç nemlendirmesi, saç kökü problemleri varsa ve ayrıca kalın, sağlıklı saçlara kavuşmak için özel tarif vereceğim kınadan. Ben neden hep kına kına diyorum biliyor musunuz? Çünkü kına benim eskiden bu yana anneannemden, babaannemden hep e, kullanıyordular. Haftada bir, on günde bir beni çağırırdılar. E, işte nerede olursam olayım. Okulda mı, lisede mi, üniversitede mi? Şems'cim geliyor musun? Kına günümüz var, kınamızı koyacağız. Aman kına koymazsam saçlarım dökülür. Aman kına koymazsam benim saçlarımın beyazları görünür. Hep kına, kına, kına. Biz de böyle kına hazırlardık ve giderdik hazırlamaya ve e, biz anneannelerimize, babaannelerimize nene derdik. Eskiden nene diyorduk ya. Ben de nine, nine, can nene, ben sana kurban nine derdim. Kınam hazır derdim ve biz bunu bu şekilde e, güzel motivasyonla, şarkılarla, e, dua ederek o kınayı koyardık. Öyle değil mi? Siz de biliyorsunuz ki kına o kadar değerli bir malzemedir ki, o kadar değerli bir bakımdır ki düğün, düğün kınasız olmaz. Hatta kına günü E, düğün gününden daha önemli sayılır. Kına günüm var. İster bizim Türkiye'de, ister Asya'da, ister e, artık Batı'da da her yerde o kadar yayılmış ki dünyanın dört tarafına git, kına en önemli artık e, bakıma girmiştir ve en önemli e, tradition, tradisyonlardan biridir. O yüzden ben bu kınayı birazcık zenginleştirmek istiyorum. Ben nasıl kullanıyorum? Anneannem nasıl kullanmıştı? O şekilde size bugün tarif hazırlayacağım ama benim çok güzel bugün bir misafirim var. Biz beraber geldik. Çünkü kendisi de istedi, Şems Hanım izliyorum sizi. Ee, faydalandım. Yıllar önce yanıma gelmişti ve faydalanmıştı. Ben o zaman kınayı söylerken çok şaşırmıştı. Şu anda yanımda Tebessüm Hanım. Hoş geldi. Onu da buraya davet etmek istiyorum. Hep beraber bu konuyu konuşalım mı? Tebessüm Hanım.
Merhaba
Merhaba canım benim. Hala da kınan görüyor ve kına günün de gelmiş.
Evet, evet geldim.
İyi ki de koymadın. Bugün hem beraber anlatalım, karıştıralım.
Evet, evet hem anlatın olur. Birlikte hazır.
Evde nasıl yapıyoruz?
Aynen.
Değil mi? Ondan sonra da bugün sana o kınayı ben kendi ellerimle ilk defa, ama evde yapıyordum.
Tamam olur. Tamam.
İlk defa bugün kınayı ben tebessüme kullanacağım ama kendisi anlatmak istiyor.
Tabii. Uygulayacaksınız.
O kınadan fayda gördü mü, görmedi mi ve nasıl kına hakkında düşüncelerini değiştirdi.
Çok gördüm. Önce tabii biliyorsunuz ben geldiğimde çok umutsuzdum saçlarımla ilgili. Hani on beş yıla yakındır bir saç dökülmem vardı. Şems Hanım'a da eşimin aracılığıyla gelmiştim ve e, inanmamıştım da. Yani bir pazar günü sizi ofiste bulmuştum.
Evet, evet çalışıyordum pazar günü.
Hatırlarsanız telefon açmıştım. En son ümidim sizdiniz. Çünkü ben o kadar çok e, bit, e, kimyasal, ilaç, bitkisel bir sürü ürün denemiştim ama yok, dökülmeyi durduramıyorduk. Öncelikle sizin yaklaşımınız zaten direkt saçtaki problemi bir anda tespit ettiniz. Yani kılcal damarlarımla ilgili bir sıkıntı olduğunu e, ve sab- sabrederek çözüme ulaşacağıma söylemiştiniz bana.
Tabii ki. Ve şöyle bir şey söyleyeyim, bana sordu. Şems Hanım gerçekten sizin gibi ben saça sahip olacak mıyım? Bir de inanmamıştı, saçlarıma dokunmuştu.
Evet. İnanmamıştım.
Ve e, aslında eğer ki ben gerçekten kınayla saçımı beslemesem bu saç olmaz. İnanın bana. Bende de dökülür gider.
Genetik olduğunu düşünmüştüm. Genetiktir demiştim.
Ne zamana kadar?
<laughs> Ta ki yani e, verim alana kadar. Sonra gördüm ki evet, kınadan vazgeçmemem gerektiğini anladım. Ama tabii içindeki malzemeler de bana çok değişik gelmişti tariflerde. Mesela normalde biz de kına uyguluyorduk ama bildiğimiz klasik yöntemlerle. Ama sizden gelen kına tarifi mucizevi bence.
O mucizeyi de bugün bütün hanımlarla paylaşalım.
Mucizevi. Kesin paylaşalım.
Çünkü bizi tüm dünya izliyor.
Hı hı.
Tüm dünyanın kadınları en sevilen konulardan biridir. Dört yandan bir yana, Avustralya'dan tut kim bilir nereye kadar, çünkü müthiş yorumlar geliyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bugün tüm dünyanın güzel hanımları için o karışımı, o e, sırları küçük küçük beraber hazırlayacağız.
Ha, birlikte hazırlayalım. Hazırlayalım.
Hazırlayalım mı? Hazır mısınız?
İnanın ki faydası olacak.
Hadi çaylarınızı, kahvelerinizi hazırlayın. Ben de Tebessüm Hanım'la masama geçiyorum.
Olur.
Gidelim hadi bakalım.
Geçe, geçe. Buyurun siz.
Biz artık kına uzmanıyız. Çünkü kına bizi kurtardı. İzleyin nasıl koyacağız. Öncelikle diplere koyuyorsunuz. Gerisi ne kalırsa uzunluklarınıza sürebilirsiniz. Biz erkekler, şimdi bizi izleyen biz erkekler, Şems Hanım, biz ne yapalım ki bizim saçlarımız işte böyle olsun?
Sevgili hanımlarım, tarifi vermeden önce biraz heyecanlanın siz de. Kınanın saça faydalarını söyleyeyim de siz de onları da yazın. Tebessümcüm, böyle güzel,
Tabii. Hı hı.
önemli bilgileri hazırladım ve herkesin aklında kalsın diye kalsın.
Hı hı.
Şöyle gidelim.
Tamam, olur.
Öncelikle bizim saçlarımız boydan boya o kadar fazla e, besleniyor, o kadar fazla beslenmeye ihtiyacı var ki.
Bu element. Hı hı.
Yani saç telinde düşünebilir misin? Bu kadar fazla element var.
Bu kadar element olduğunu.
Kurşundan tut, e, civadan tut, bromdan tut, iyot, çinko, demir, klor, keratin, titanyum, her şey var. Ve o yüzden hep söylüyorlar ki doğru gıdalanın. Ne kadar doğru gıdalanırsanızsa o kadar bağışıklık sisteminiz güçlü olur.
Kesinlikle.
Ne kadar ki bağışıklık sisteminiz güçlü olursa o kadar da saçınız da oradan beslenir.
Sağlık.
Yani şey, şöyle söyleyeyim. Ee, sağlıklı toprakta sağlıklı çimen yetişir.
Kesinlikle.
Biz bir toprak zannet, topraktanız ve bizim kiprik, kaş, diş, tırnak ve saçlarımız bir çimendir. Öyle düşüneceğiz.
Kesinlikle.
Bu kınanın neye faydası oluyor? Dökülmeyi sen söyle.
Kesinlikle. Dökülmeye kesin çözüm.
Ne zaman hissettin dökülmeyin azalmasını?
Ee, beş altı kullanımdan sonra her hafta yaptım ama düzenli olarak.
Her hafta, haftada bir defa.
Her hafta aynen söylemiş olduğunuz şekilde yaptım, uyguladım. Ee, aynı sabunumla, şampuanımla devam ettim.
Evet.
Konuştuğumuz üzere
Üçüncü, dördüncü kullanımda dökülmeyi azaltır.
fark ettim.
Bu artık ispatlanmıştır.
Kesinlikle. Hı hı.
İki, yağlı saçı onarır. Gerçekten de sadece yağlı değil. Yağlı, kuru, e, terleyen saç dipleri.
Evet.
Hepsini onarıyor. Sanki bir sünger gibi diplerini temizler.
Kesinlikle. Kesin. Kınayı sürdüğüm zaman çekiyor zaten. İnanamıyorsunuz. Hani saçın nasıl onu çektiğini. Demek ne kadar ihtiyacı var.
Mıknatıs gibi.
Onun içerisindeki o maddelere o kadar ihtiyacı varmış ki saçımı.
Evet.
Ben de inanamadım.
<laughs> Telleri kalınlaştırır, öyle midir acaba?
Ben de inanamadım. Kesinlikle öyledir.
Öyledir.
Kesinlikle.
Siz devam edin.
Saçı uzatır.
Hem de ne kadar hızlı.
Benim en sıkıntılı problemlerimden bir tanesi, yani en büyük problemlerimden bir tanesi de saçımı, çünkü hani e, cansız olduğu için kestiriyordum sürekli.
Evet.
Sürekli kestiriyordum ama evet.
Beyin hep söyledi bana. Şems Hanım uzun sağlıklı saçları olacak mı acaba?
Evet, saçımı kuru saçı nemlendiriyor kesinlikle, kesinlikle.
Ve saçlarımızı uzatıyor. Hem de nasıl? Bizim saçlarımız hem kışın hem yazın çok fazlasıyla kuruyor.
Yazın sıcaklardan ve denizden, kışın da soğuk havalardan ve tabii ki vitamin alabilmiyoruz fazlasıyla.
Hı hı. Kışın, evet, hava koşullarında.
O yüzden saçlarımız kırılgan, saman gibi kırılıyor ve kuruyor. Ayrıca fön kullanıyoruz. Ayrıca boyaya gidiyoruz. Bir sürü işlemlerden geçiyor.
Evet. Bir sürü, evet.
Ve tabii ki saçımız kuru. Nerede kuruluk varsa orada yaşlılık var. Nerede kuruluk varsa orada kırılganlık var.
Kırılganlık var.
Ve sonuncu, aa evet.
Kepek. Hiçbir şey görmüyorsunuz kepekle ilgili.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Yani böyle bir şey yok.
Ay, hiçbir şekilde yok. İşte siyah giyiyoruz.
Yani mıknatıs gibi onaran, sünger gibi süpürüp temizleyen kınanın tarifine geçelim.
<laughs> Kesinlikle. Geçelim.
Gelin bakalım. Şimdi ben öncelikle kınanı başlamadan önce size şöyle söylemek istiyorum. Siz de giyiyorsunuz. Olur. Şöyle söyleyeyim. Kınanın rengini biraz zenginleştireceğim. Kınayı çeşit çeşit vitaminle e, zaten biz donatacağız. O başka bir konu. Ama koyu kestane, koyu kahverengi oluşması için biz sizinle şimdi o kadar güzel malzemeler koyacağız ki.
Evet.
Öncelikle dışarıda her yerde satılıyor. Hibisküs alıyorsunuz. Bir çay bardağı hibisküs çiçeği. Her yerde var. Cezveme koyuyorum. Bir. Siyah kaliteli çay. Bir çay bardağı da kuru çaydan koyuyorum. Aynı o kadar da bir çay bardağı Türk kahvesi.
Kahve.
Onu da cezveme ve sonunda kınayı koyacağım. Yazın biz ağaçlardan, ağaçların yapraklarından faydalanabiliriz ki kınaya katıyoruz ki saçımızı koyu renkte biz oluşturabilelim rengi.
Hı hı.
Ama kışın bunlara tabii ki ihtiyacımız var ama mevcut değil.
Evet, mevcut olanlar. Evet.
O yüzden size küçük bir sırrım var. Bakın şimdi şu cevizi. Bu şekilde birkaç tane cevizi kırın. Hı hı. Onun o e, içindeki perdeler, içindeki ceviz içi ve kabukları olduğu gibi alıyorum. Olduğu gibi. Çünkü cevizin kendisi de bize gerekecek. İçinde omega asitleri çok zengindir.
Oldu.
Saçımıza mutlaka gerekecek. İçiyle, dışıyla olduğu gibi cevizden de koyuyorum. Acayip bir vitamin. Hanımlar bunları yazın çünkü bu türlü küçük küçük sırları inanın bana kimse anlatmıyor. Söylemiyorlar.
Kesin. <laughs> İyi ki varsınız, siz söylüyorsunuz. Biz de faydalanıyoruz.
Paylaşmayı çok seviyorum. Kuru malzemelerimizi koyduk.
Koyduk, evet.
beş yüz gram suyumu ilave edip Ve ocağıma bırakıyorum.
Kaynamak üzere koy.
Hafif hafif burada kaynayacak. Şu malzem, malzememiz burada kendine gelene kadar, böyle güzelce kendini toparlayana kadar birazcık karıştıralım.
Hı hı.
Şöyle alttan alttan böyle güzel güzel. Bunu iyice ısıtmamız gerekiyor.
Evet.
Siz bu sıvıyı hanımlar hazırlayıp kavanozlara koyup buzdolabında da saklayabilirsiniz ki her defasında yenisini yapmayasınız. Şimdi yavaş yavaş kendine gelecek. Ben de o zamana kadar süzmek için malzemelerimi hazırlayacağım ve içine koyacağımız malzemeleri hazırlayacağım. Şöyle bir kendine gelsin. Ocağın üstündeyiz. Kabıma alıyorum ve buradan süzeceğiz biz.
Hı hı.
Hatta iki tane koyayım çünkü istemiyorum herhangi bir çayın, kahvenin posası bizi rahatsız etsin. Sonra yıkarken, yıkarken rahatsız olmayalım.
Etmiyor zaten. Hı hı.
Böyle.
Ben tutarım onu size.
Tebessümcüm, evet sen tutuyorsun.
Tamam.
Biz artık senden bu işin uzmanları olduk. Kına uzmanları.
Asist.
Biz artık kına uzmanıyız.
Hı hı.
Çünkü kına bizi kurtardı.
Kurtardı kesinlikle.
Kurtarıyor.
Kesinlikle.
Yani o çeşmeden gelen e, klorlu, kireçli sulardan çok güzel kurtarıyor bizi.
Tavsiye ediyorum.
Siz evde benim güzel hanımlarım bir on beş yirmi dakika hafif e, ocakta fokurtayana kadar bırakabilirsiniz.
Bekletin.
Biz tabii ki çok fazla bekletme şansımız yok. Bu şekilde hazırlandı. yirmi dakika fokurtadı.
Hı hı.
yirmi dakikadan sonra bunu dikkat edelim.
Tamam.
Ben bunu süzüyorum.
Hı hı.
Koydum hepsini. Evet. Tebessümcüm.
Hı hı.
Haydi bakalım.
Evet, kesinlikle.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Her zaman kınada olalım. Her zaman yüzümüz gülsün. Güzel, sağlıklı günlerde sürelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hep öyle diyoruz değil mi?
İnşallah.
Evet. Ve şimdi başlıyorum ben. Tebessüm şuradan alayım kaşığımı.
Hı hı. Tamam.
Tebessüm Hanım onu sıkana kadar, suyunu çıkartana kadar yavaş yavaş sık.
Hı hı.
Ben bir de içindeki özel baharatları anlatmak istiyorum. Saçı güçlendiren, saç kökünün kan dolaşımını söyleyeyim. Kan dolaşımını hızlandıran çay kaşığı kadar Zencefil ve zerdeçal koyacağım. Ki Hindistan'da biliyorsunuz erkeklerde de bayanlarda da onlarca film izliyorsunuz, görüyorsunuz.
En
Hem erkeklerde hem bayanlarda hepsinin saçında kına var. Ve ne kadar sağlıklı. Öncelikle e, çok güzel kalınlaştırıyor ve çok güzel besliyor.
kesinlikle.
O ama kan dolaşımını nerede hareket, orada bereket.
Orada bereket.
O yüzden harekete getirmek için zencefil ve zerdeçal koyuyoruz. Nemlendirmek için yarım çay bardağı zeytinyağımdan koydum ve tebessüme söyledim ki tebessüm, eğer hızlı saçın dökülmesini, e, durmasını istiyorsansa bir poşet yaş maya unutma.
Kesinlikle.
Şok oldun.
Diğer <laughs> malzemelerde de şok olmuştum. Hani bunları bulamadık. Diyelim yok elimizin altında. Siz çok basit e, tarifleriniz de var. Hemen yoğurtla hazırlanan.
Evet.
Çok şaşırmıştım. Yoğurt mu? Maya, evet. Mayayla mı? Evet. Yoğurt mu? Tuz.
Şaşırtıcı zaten.
Evet, tuz.
Bakın maya olmazsa olmazlardan.
Olmaz.
Neden? Çünkü biz hem kınayı çok daha e, yoğun bir şekilde mayalandıracağız.
Evet.
Hem de saç köklerimize değerli ma- mayanın değerli içeriğiyle oradaki üretimi çoğaltacağız. Yani aklınızdan çıkartmıyorsunuz. Üretim mayada. Bir poşet yaş mayamdan da koydum ve şimdi suyumdan alacağım.
Hmm.
Harika. Buna ihtiyacım kalmadı.
Tamam.
Şimdi bu güzel suyu, yani kınanın bazını diyeyim, şu şekilde hazırladıktan sonra artık yavaş yavaş ben kınamı koymaya başlıyorum. Biraz e, meşakkatli ama işe yarıyor.
Ama faydası. Kesinlikle faydalı.
İşe yarıyor.
Kes-
Şimdi kınayı katarken yavaş yavaş katın ve bakın ki iyice bulamaç olsun. Güzel güzel mayayla, o cevizin suyuyla iyice karıştırıyorum. Biraz da koyalım. Bir defa kullandığınızdan sonra bu tarifi bırakamayacaksınız. Biraz da koyalım. O kadar güzel yıkadıktan sonra saçınızın kalitesi ilk kullanımda değişiyor ki ondan sonra zaten kimse sizi vazgeçiremiyor.
Kesinlikle vazgeçiremiyor.
Bir şey ki benim e, sağlığıma iyi geliyorsa, bir şey ki beni güzel güzelleştiriyorsa.
Önemli olan tabii.
Bazıları e, diyor ki Şems Hanım, ay ben koyardım da saçım şimdi kızaracak. Ben nasıl sonra e, dışarı çıkacağım? E bana iyi geliyorsa, saçım kalın oluyorsa bazen diyorum ki saçım kalın olsun, sağlıklı olsun, yeşil renginde olsun.
Hiç öyle
Bazen öyle şaka yapıyorum.
ama öyle hiç kötü bir renk olmuyor. Olmuyor. Bu vermiş olduğunuz tarifle olmuyor.
Birkaç defa koyduktan sonra evet. Şimdi Beyazlar kapanmıyor. Evet, kapanmıyor.
Kapanmıyor.
Ne yapacaksınız?
Ama
Söyleyeyim ben ne yapıyorum. Bende de beyazlar var. Şimdi size küçük bir sır söyleyeceğim. Hiçbir yerde söylemediğim sırrı. Kınayı ayda dört defa mutlaka ama mutlaka koyuyorum.
koyuyoruz.
Bu şekilde hazırladıktan sonra ben bırakıyorum bir üç saat dört saat kalıyor, iyice mayalanıyor. Ondan sonra saç köklerime, saç uzunluklarıma kınayı sürdüm. Kapattım. Ee, migrenim biraz e, beni bazen e, rahatsız ediyor. Hı hı. O yüzden sabaha kadar kınayla yatamıyorum. Akşam saat beşte koyuyorum, dokuzda yıkıyorum.
dokuz, on. Evet.
beş saat, altı saat zamanım varsa işte e, işim çoksa oturabiliyorum saat on bire kadar, on ikiye kadar.
Hı hı. Yeterli geliyor.
altı yedi saat saçımda kına. Ayda dört defa kına yapıyorum.
Evet.
Ardından önemli bir yere gidiyorsam, önemli bir programım varsa hemen gidiyorum kuaföre ve bitkisel boyayı sadece ve sadece yirmi dakika bekletiyorum. Fazla bekletmiyorum. Artık kuaförüm de biliyor. Yani siz bu e, kınayı kullandıktan sonra size izin veriyoruz.
Hı hı.
kırk günde bir, kırk beş günde bir gidip saç boyası, dip boyası, uzunluklara zaten ihtiyaç duymuyorsunuz da dip boyası yapabilirsiniz.
Evet. Evet. Boyası yaptırabiliyoruz.
Ama on beş yirmi dakika. Saç köklerini kına o kadar güzel kuvvetlendiriyor ki ondan sonra kullandığınız e, kimyasal boyalar veya doğal boyalar, e, kuaförde yaptığınız, güvendiğiniz, sevdiğiniz ne varsa inanın ki size artık fazla zarar vermiyor. Çünkü öyle bir kalkan yapıyor ki o kına.
Vermiyor.
Öyle bir saç köklerini güçlendiriyor ki. O yüzden yüzde yüz zarar görmüyorsunuz.
Görmüyor, evet.
Yüzde iki, yüzde üç fazla değil. O yüzden yapabilirsiniz. Kınam hazır ve tebessüm seni hazırlayayım mı ben?
Olur.
Hazırlayalım ve kınamızı sürmek için benim e, sev, sevdiğim bir asistanım yanımda bugün, o da bizim yanımızda e, uygulayacak. Ben de ikinci tarifime geçeceğim. Başlayalım mı?
Olur. Ben geçiyorum.
Biz artık kınamızı sürmeye başladık ve izleyin nasıl koyacağız. Öncelikle diplere koyuyorsunuz. Gerisi ne kalırsa uzunluklarınıza sürebilirsiniz. Kına saçımızda ne yapıyor? Bir bakın. Ben şöyle bir maket hazırlattırdım. Bu bizim saçlarımız. Düşünün ki bu bizim zemin, bu da bizim saçlarımız. Kına kullandığınızda ikinci hafta uzamasını görebiliyorsunuz. Olmayan yerlerden saçlarınız çıkmaya başlıyor. Bunun için üç hafta sonra artık gidip saç bakım analiz e, yaptırabilirsiniz ki göresiniz ki şu çıkmayan yerlerden de ne kadar hızlıca saçlarınız uzamaya başlıyor ve çıkmaya başlıyor. Yani tek bir vuruşla, tek bir kınayla biz neler neler yapıyoruz. Biz erkekler, şimdi bizi izleyen biz erkekler, Şems Hanım, biz ne yapalım ki?
Size şöyle bir erkekler için bir püf noktalar vermek istiyorum. Kınayı kullanmayanlar, e, ister bayanlar olsun, böyle böyle çeşit çeşit. Yüzde yüz biliyorum ki bakıyorsunuz, yanlarından geçiyorsunuz, fazla tüketmiyorsunuz, değil mi? Siyah turp benim favorim. Siyah, neden siyah turpu söylüyorum? Çünkü siyah turp kalplerin içinde, bakın neden? Çünkü B iki, B bir, B dokuz, C vitamini kışın ve e, bu mevsimin en önemli sebzesidir. Ayrıca saçlarımızın da vücudumuzun da güzelliğimizin de bir simgesi sayılır. Siyah turpu veya kırmızı turpu iyice rendeleyin. Ben size hatta şöyle göstermek istiyorum rendelenmiş haliyle. Kabınıza böyle turptan alıyorsunuz. Bir tane turp alın ve iyice onu rendeleyin. Sonra rendeledikten sonra turpu biz suyunu çıkartacağız. Şu anda ben size saç dökülmeyi durduran, yeni saç çıkartan bay bayan herkes kullanabileceği ve beyazların önlemini almak için, yeni başlayan beyazlar için çok güzel tarif veriyorum. Beyaz turptan koyuyorsunuz. Pirinç suyu olmazsa olmazlardan iki tane beyaz su. Pirinci akşamdan ıslatıyorsunuz ve sabah on dakika kaynatıyorsunuz. Bu şekilde suyu çıkıyor. Beyaz turptan eğer bir yemek kaşığı çıktıysa pirinç suyundan da bir yemek kaşığı koyuyorsunuz aynı boyutta. Koydum. Çok az. Kil, beyaz kil, mavi kil, elinizin altında ne varsa ve veya çamur koydum. Karıştırdım ve hazırlanmış bu muhteşem vitamini saçımıza uygulamaya başlıyorsunuz. Yeni çıkan beyazlar, dökülen saçlar için ve güzel güzel saç diplerine bunu sürüyorsunuz. Veya sprey kabına koyabilirsiniz. Koyun sprey kabına ve saç köklerini açıp açıp güzelce spreyleyin. Masaj yaptınız, kapattınız ve yarım saat bekletin. Fazla zaten bekleyemeyeceksiniz çünkü turp biraz e, yakıcı olduğu için, yakıcı bir sebze olduğu için saç köklerini hızlı bir e, kan dolaşımını hızlandırıyor ve o yakma biraz sizi rahatsız ediyor. Hiç korkmayın ama otuz, otuz beş, kırk dakika sonra güzelce saçınızı doğal, natural sabunla veya şampuanla yıkıyorsunuz. Haftada iki veya üç defa bunu kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Gıdalarınızda olmazsa olmazlardan saçı e, dökülmesini durdurmak, yeni saç çıkartmak için siyah pirinç önemli.
Bakın kaç çeşit size pirinç getirdim. Siyah pirinç, kahve pirinç. Allah'a şükür her şey var. Her şey satılıyor. Siyah fasulye çok önemli. Görüyorsunuz. Dana karaciğer. Günlük mutlaka tüketin. Erkekler hiç vazgeçmeyin dana karaciğerden. Saçların köklerini öyle bir güçlendiriyor ki içinde özel bir madde var. İsmi de giparin. O giparin öyle bir hızlandırıyor ki saç köklerini canlandırıyor. Kullanın. Yumurta sarısı tek başına doğal, natural şampuan olarak iki tane, üç tane yumurtanın sarısını iyice çırpıyorsunuz. Saç diplerine sürün ve yıkayın. Koku kalmıyor. Hiç korkmayın ama canlandırıyor ve saçın kökünü güçlendirir. Saç köklerini peeling yapın. Anlat anlat bitmez. Neler var neler. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Bugün biz size koyduk kınanızı.
Gayet iyiyiz. Çok iyi oldu.
Hiç bırakmayacaksın tebessüm.
Hayır hayır kesin.
Eğer bu kadar güzel cevap verdiyse on puandan kaç puan veriyorsun?
Verdi Şems Hanım. On üstünden on veriyorum.
on üstünden on, duyuyor musunuz?
Evet, on üstünden on veriyorum.
Gidin şimdi hepsini alın, hazırlayın ve bundan sonra eğer ki e, gerçekten saçlarınız güçlensin, kuvvetlensin istiyorsanız bundan, bu tariften vazgeçmeyin. Çünkü önümüzde yaz geliyor. Şapkalarımızı çıkartacağız. E, havalar artık sıcak olacak. O güneşin ahenginde saçlarımız parlıyor ya, o kadar güzel oluyor ki bukleler yapıyoruz. Güzel elbiselerimizin üstünde. Saç kadının en güzel aksesuarıdır. Biliyoruz. O yüzden uygulayın. Ve arada da boyaya kaçabilirsiniz. İzin veriyoruz. Benim güzel hanımlarım, bugün size ben A'dan Z'ye kınayı anlattım. Saç dökülmeyi durduran bay bayan çok güzel beyaz turpu, siyah turptan, kırmızı turptan neler hazırlıyoruz onu anlattım. Cevizi nasıl kullanacağız kınada onu anlattım. Çeşit çeşit yağlar var. Çok seviyorsunuz o yağları e, ve maskelerde kullanıyorsunuz. Hatta şurada bitki yağlar ve saça görevleri. Eğer yağlı, ince saçlarınız varsa biberiye, nane, fesleğen, zencefil ve ısırgan yağlarını biz tercih ediyoruz. Eğer ki yoğun bir stres iş temposuyla yaşıyorsanız mandalina kabuğu, lavanta, karanfil ve menekşe, bu yağlardan kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Veya hızlı saç uzaması için mutlaka kına, tarçın, karanfil yağı, bu yağlar önemlidir. Menekşe, bunları unutmayın, uygulayın ve size tavsiyem. İşte sona geldim. Böyle bir tahta taraklarınız evinizde bulunsun. Sizden başka kimse de bunu uygulamasın. Bu size has ve özeldir. Üstüne iki üç damla sevdiğiniz yağdan, bu yine de söylüyorum lavanta olabilir, gül olabilir, sevdiğiniz ne yağ varsa tarağınızın üstüne, tahta tarağın üstüne damlatıyorsunuz ve onunla saçınızı tarayın. Hem tahtanın o güzel enerjisi, hem üstündeki yağlar, aromalar, saç kokusunda, saç kökü akupunktur masajında Çok güzel oluyor. Ee, o yüzden bu püf noktalar bizim için önemli. Evet. Ve örtümüzü bağlıyoruz. Hı hı. beş veya yedi saat arası kınamızı saçımızda biz bırakacağız. Böyle yapayım. Böyle, aa, böyle kalsın. Saçımızda kalacak. Saçımızda e, şu anda çok enteresan prosesler geçecek. Yani kan dolaşımı hızlanıyor. Gözenekler açılıyor. Hı hı. Zencefil ve zerdeçalın sayesinde gözenekler açıldıktan sonra işte o kınanın bütün içeriğindeki bulunan önemli malzemeler, değerli malzemeler, e, maya hepsi köklerden o soğancıklarımızı, küçük küçük soğancıklarımızı besliyor, yaşatıyor, uzatıyor ve dolgunlaştırıyor. Benim güzel hanımlarım, bugün Tebessüm Hanım'la ve benim, benim sevgili asistanımla çok güzel sizin için umarım tane tane anlatabildiğim konuyu anlatabilmiştim. Ee, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.